Birgül.
Ha.
Eğer bak bu gece de horlarsan yerini biliyorsun ha. Doğru avluya gidersin ona göre. Ya da annem yat.
Hadi bakalım. Bu gece de beni dışarı atın da görelim. Bak kilitledim kendimi, bak bak bak.
Vallahi kilitledi kendini anne. Pes ya pes.
Kız, ver o anahtarı. Ver, ver. Vallahi öleceğiz uykusuzluktan, ver dedim.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim işte. Bahane, bahane. Benim soğuktan kemiklerim takır diyor. Haydi iyi geceler. Uyuyacağım ben.
Anam bak görüyor musun? Vermedi anahtarı ya. Bana bak, seni öldürürüm vallahi. Horlamayacaksın ha, ona göre. Görün hele. Az sonra düğmesine basılmış gibi gürüldemeye başlayacak. Görün bakın. Hadi yat annem gel.
Uf ya.
Gel annem yat.
Anam. Ay. Ah bir gül. O son çay içmeyeceğinden kız. Anam. Anam. Ay gözün kör olmayasıca anahtar senin. Ne işin var orada? Hatice. Kız. Kız uyansana. Hatice uyansana. Hatice kız.
Ne oldu kız? Aslan kral. Kendi kukremene mi uyandın?
Hasibe. Anahtar şuraya düştü de bacım. Onu bir versen de. Anam şunu bir assak ha.
Vermeyeceğim. Kalk kendin al. Kendin kitlemeye biliyorsun ya. Anahtarını da al. Haydi.
Hasibe. Kurban olayım bak. Biraz sonra çok kötü şeyler olacak.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben bana acımayana hiç acımam.
Ne oluyor?
Hatice kızım, kızım kalk, kalk. Şu anahtarı bana ver, ver kurban olayım. Altımı çöldüreceğim.
Evet, tamam.
Hatice, kal orada kıpraşma.
Ama
Kıpraşma. Ay. Aa, bu anahtar bende kalacak.
Ver. Kurban olayım Hasibe. Etmeyin ama. Allah aşkına ver şu anahtarı. Altımı çöldüreceğim.
Ey, madem Allah'ın adını verdin, çözün bari. Dur hele dur bir Allah'ım bir şöyle yerleşeyim hele bir. Allah. Oh. Şuydu değil mi?
He.
Açarım ama bir şartla. Horlamayacağım.
Tövbe. Vallahi söz verdim, horlamayacağım.
Söz ver.
Allah'ın adını aldım ya. Horlamayacağım.
Hey madem. Şöyle açılıyor bu değil mi? Dur bakayım.
Çek, çek, çek. Çekil, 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 çekil. Anam çekil. Anam, oy. Şu terlikleri giyeyim bari. Of, anam gitti.
açmasaydın zinciri sabaha kadar uyuyamayacaktı. Biz uyuyacaktık ne güzel.
Herhangi bir kazaya mal vermeyeyim diye açtım. İyicene suyu çıkmasın odanın. Anam anam. Haydi yatın yatın. Tufaletten gelmeden uykuya dalmaya bakın haydi.
Hadi tamam gel.
Şunu da alayım ben. Yat yat annem yat.
Tamam hadi gel.
Kapa gözünü hemen. Kapa gözünü. Kapa kapa. Haydi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.